Son dönemde partimiz güçlü bir genç katılımıyla geleceğe emin adımlarla bakmaktadır. Ben gençlik örgütümüzün değerli başkan, üye neferlerini içtenlikle kucaklıyorum. Onların bizim için son derece ayrı bir yeri ve önemi vardır. Ülkemizde pandemiyi yönettiğini iddia edenler maalesef sınıfta kaldı. Ve özellikle dar ve sabit gelirli insanımız bir yandan hayat pahalılığı, çarşıya çıkamıyor, alışveriş yapamıyor. Öte yandan döviz borcu olan ya da dövizle taksit ödeyenlerin hali perişan. Önce bizler hep birlikte ayağa kalkıp aydınlık geleceği şekillendirmek için var olduğumuzu hep beraber haykıracağız. Ama toplumla da kol kola, omuz omuza girerek onların da desteğiyle bunu başaracağız.